Değerli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Son günlerin gündemde en çok merak edilen konusu Karadeniz gazını sizler için araştırdık. Türkiye, enerjide dışa bağımlılığını azaltmak için harekete geçti. Sondaj çalışmaları, nükleer santraller ve yenilenebilir enerji gibi seçenekleri ustaca kullanıyor. Malumunuz Karadeniz'de ülke olarak gurur duyacağımız çalışmalara imza atılıyor. beş yüz kırk milyar metreküplük bir doğal gaz rezervi bulduk ve bu gazı iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde sisteme dahil edeceğiz. Bu gaz rezervi tüm Türkiye'deki mesken ve konutların hepsinin otuz yıl ihtiyacını karşılayacak büyüklükte. Türkiye'nin hali hazırda yüz bin megawatt kurulu güce sahip bulunduğunu ve bunun elli dört bin megawattının yenilenebilir enerji kaynaklı olduğunu söylemekte fayda var. Dünyanın bir enerji darboğazından geçtiğini hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde altmışını yerli kaynaklardan sağlıyor. Açılacak Mersin Akkuyu Nükleer Santrali ile bu rakam daha da yukarıya çıkacak. Artık Avrupa'da nükleer enerjinin yeşil enerji sayıldığını biliyoruz. İçimizdeki nükleer düşmanlarına da bunu anlatmalıyız. Toplam beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz için ilk fazın kuyu çalışmaları sürerken, ikinci ve üçüncü fazla ilgili hazırlık ve projelendirme faaliyetleri eş zamanlı olarak devam ediyor. İlk evredeki üretim miktarı günlük on milyon metreküp olarak planlanırken, Karadeniz'deki kuyuların yaklaşık otuz yıl boyunca evlerin ihtiyacını karşılaması bekleniyor. Doğalgazı karaya taşıyacak olan on altı inç çapındaki borular özel malzemelerle kaplandı. Böylece boruların yapıları oksitlenme veya farklı kimyasal etkilerle aşınma durumuna karşı dirençli hale getirildi. Boruları karaya taşıyacak istasyonlar biterken boruların tamamı da bölgeye taşındı. Karadeniz gazının karaya çıkartılma çalışmaları sürüyor. otuz yıl yetecek. Karadeniz gazını karaya çıkartmak için çalışmalar sürüyor. on sondaj kuyusunun açılması hedeflenirken su altı borularının Temmuz ayından itibaren döşenmeye başlaması bekleniyor. Üretimin ardından dört yıllık süre içerisinde günlük kırk milyon metreküp doğalgaz üretilmesi hedeflenirken, kuyuların yaklaşık otuz yıl ikametlerin ihtiyaç duyacağı gazı üretebilecek kapasitede olduğu belirtildi. Öte yandan Karadeniz'deki arama ve sondaj faaliyetleri tam gaz devam ediyor. Hali hazırda Fatih Sondaj Gemisi Karadeniz'de Gökçe bir sondaj kuyusunda, Kanuni Sondaj Gemisi Türkali dört sondaj kuyusunda, Yavuz Sondaj Gemisi de Kuyubaşı vanası için planlanan noktada çalışmalarını sürdürüyor.
Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisinin Karadeniz'deki görevi, Oruç Reis sismik araştırma gemisinin ise İstanbul'daki bakımı devam ediyor. on dokuz Mayıs'ta Türkiye'ye gelen dördüncü sondaj gemisi ise hazırlıklar için Mersin'deki Taşucu Limanı'nda bekliyor. Yazın alınacak gaz Tuz Gölü'nde depolanacak. Bir yandan üretim için çalışmalar sürerken diğer yandan arz güvenliğinin sağlanması amacıyla doğal gaz depolarını genişletme çalışmaları da devam ediyor. Tuz Gölü doğal gaz depolama tesisindeki genişletme çalışmalarıyla bir nokta iki milyar metreküp kapasitenin iki bin yirmi üç yılına kadar beş nokta dört milyar metreküpe çıkması planlanıyor. Ayrıca yaz aylarında alınacak gazın bölgede oluşturulan yeni alanlarda depolanması ve depolanan gazın da kullanımının yoğun olduğu kış günlerinde şebeke sistemine aktarılması gerekiyor. Şu an üç nokta iki milyar metreküp depolama kapasitesi bulunan ve kapasitenin çalışmalarından sonra dört nokta altı milyar metreküpe ulaşması beklenen Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi de yıl sonundaki açılışı için gün sayıyor. Karadeniz'de bulunan beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervinin karaya çıkartılması için yaklaşık yüz elli kilometrelik mesafeye boru hattı döşenecek. Sakarya gaz sahasında bulunan toplam beş yüz kırk milyar metreküpün iki bin yirmi üç yılından itibaren ana dağıtım hattına aktarılması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ilk faz çalışmalarında ilk etapta on adet sondaj kuyusu açacak. Rezerv, kuyu çalışmalarının tamamlanmasının ardından borularla denizden Filyos Limanı'ndaki tesise aktarılacak. Bulunan rezervi karaya taşıyacak olan ve özel malzemeyle kaplanan borularla istasyonlar aracılığıyla denizden karaya hat kurulacak. Hedef iki bin yirmi üçte ilk faz gaz üretimini karaya ulaştırmak. Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi açık denizde inşa edilecek doğal gaz üretim tesisi, Filyos Endüstri Bölgesi'nde yer alacak gaz alım ve işleme tesisiyle her ikisini birbirine bağlayacak boru hattından oluşuyor. Deniz tabanındaki doğal gaz üretim sistemi, Karadeniz'de Filyos kıyısından kuş uçuşu yüz elli beş kilometre uzaklıkta ve yaklaşık iki bin iki yüz metre derinlikte inşa edilecek. Deniz tabanında yaklaşık iki bin iki yüz kilometre karelik bir alan içinde yaklaşık kırk adet üretim kuyusundan gelen doğalgazın toplanmasını ve boru hattına aktarılmasını sağlayacak bir şebeke kurulacak. Projenin ilk fazında açık denizde açılacak kuyulardan üretilen doğalgaz yaklaşık kırk santim çapındaki çelik boru hattıyla karaya taşınacak. Kuyular otuz yıl ihtiyaç duyacak gazı üretebilecek kapasitede. Bakanlık üç faz şeklinde planladığı hazırlık ve projelendirme çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede ilk olarak günlük on milyon metreküp doğalgaz üretimi planlanıyor. Üretimin ardından dört yıllık süre içerisinde günlük kırk milyon metreküp doğalgaz üretilmesi hedefleniyor.
Kuyuların yaklaşık yirmi beş yıl ikametlerin ihtiyaç duyacağı gazı üretebilecek kapasitede olduğu belirtildi. Filyos Limanı en son Yavuz'u göreve uğurladı. Karadeniz'deki sondaj faaliyetleri doğrultusunda Fatih Sondaj Gemisi Gökçe bir sondaj kuyusunda, Kanuni Sondaj Gemisi Türkali dört sondaj kuyusunda görevlerini sürdürüyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in geçen sekiz Nisan günü Karadeniz'e uğurladığı Yavuz Sondaj Gemisi de kuyubaşı vanası için planlanan noktada çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi olan Alparslan'ın Mersin Limanı'ndaki bakım ve onarım çalışmaları ise sürüyor. Peki siz enerji çalışmaları için ne düşünüyorsunuz? Sinop Nükleer Santrali de faaliyete geçmeli mi? Nükleer enerji ve nükleer bombayı destekliyor musunuz? Sizce Türkiye'nin gizli atom bombaları var mı? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Yerli ve milli projeleri destekliyor musunuz? Daha fazla içeriklerimize ilksiz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.